Herkese merhaba. Xtar D sıfır altı bin altı yüz lümenlik bir tane dalış feneri aldım. Bu dalış fenerini bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde iki bin sekiz yüz elli liraya satın aldım. Kutu hoşuma gitti. Bir saklama kabı falan yok. Ama açma şekli mıknatıslı, şöyle kaliteli bir kutusu var. Yani uzun zaman sizi götürebilecek bir kutu yapısına sahip. Kutu üzerine bir paketle geliyor. Yine şilinklenmiş olarak geliyor. Şilingi bozulmuş olan ürünler olursa onları almamaya gayret edin. Çünkü içerisinde çıkan ürünlerden şu pil Xtar'ın orijinal ürünü. Yani bu rengin dışında herhangi bir şekilde yeşil veyahut da tonlarında bir ürün gelirse bunları kabul etmeyin. Bu önemli. Yine aynı şekilde şarj ürünleri, kullanım kılavuzu, bir adet şöyle bileklikle taşıyabileceğiniz materyal ve üründe bu şekilde elinize ergonomik olarak tutabiliyorsunuz. Şimdi bu ürünün şöyle bir şeyi var. Ee, dalış esnasında e, dalışı yaptıktan sonra sağa sola taşa çarptığı zaman çok fazla sesler çıkartma durumu var. Bu balığı hem kaçırır hem de aynı zamanda pahalı bir ürün. Ee, artık ekonomik olarak biraz sıkıntı olabiliyor. Bu yüzden bu ürünün üzerine bir kaplama yaptım. Kaplamayı yine aynı şekilde Decathlon'da satılan yama seti olan Apnea'nın yama setinden yaptım. Ee, beş milimlik şu yamalarla beraber bir içerisine koymak için yapıştırıcı ile beraber tutturdum. Şöyle bir ürünü. Bir de aynı zamanda kafa kısmını kapatabilecek yapıda bir etken oluşturdum. Bu hem modifikasyon yapacak buna, hem aynı zamanda ürünün daha uzun ömürlü olmasını sağlayacak, hem de sağa sola çarparken çıkan sesleri engelleyerek balıkların ürkmesini engelleyecek. Şimdi bunu buna bir takalım bakalım. Evet. Fenere kılıfını giydirdik. Çok basit bir şekilde takılıyor. Çok basit bir şekilde çıkıyor. Kullanım da gayet rahat. El de rahat bir şekilde oturuyor. Kaymasını engelliyor. Buradaki etken nedir diye sorarsak, dediğimiz gibi hem ürünü zarar görmesini engelliyor, hem sağa sola vurduğu zaman çıkan sesleri engelleyecek, hem de ürünün ömrünü uzatmış olacak. Mantık bu. Bu şekilde kullanmanın daha rahat olduğunu söyleyebilirim. Zaten yaptığımız üründe hem de kaymayı da engelleyecek. Şöyle elimizden kayma durumu söz konusu değil. Bir de üzerine çok rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz. Daha sonrasında yıkayıp yine aynı şekilde kullanımını sağlayabilirsiniz. Teşekkürler.